Şarap. Kaç etti? Üç. Hukuku valideyn. Yani kati silahi rahim. Kati silahi rahim. <coughs> Silahi rahim halk ne anlıyor?
Akrabayı ziyaret etmek.
Anne babayı ve akrabayı ziyaret anlıyor. Oysa Sıla-i Rahim'in birinci mertebesi Feteva Hindiye cilt altı sayfa dört yüz seksen altıda. Bir, müminler mabeynindeki birliktir. Düşmana karşı, küfre karşı vatanını, imanını, dinini, namusunu, bayrağını korumak için birliktir. Ben şimdi hangi akrabamla beraber olacağım ki? E, leylim leylim adam paranın peşinde. Adam bilmem neyin peşinde. E ben ne onunla beraber olacağım ki? Adam nasıl olacağım ki onunla? Siz, e, peki gece gündüzüm size ne oluyor? Bak bir karı kocadan fazla zamanımız geçiyor birbirimizle. Karı koca bir gece beraber evde oluyorlar. Yani a, eve geliyor yani adam. O zaman bizim gece ve gündüzümüz beraber. Yani dava birliği Sıla-i Rahim. Feteva Hindiye cilt on sekiz ciltte Feteva Hindiye altıncı ciltte sayfa dört yüz seksen altıda söylüyor. Hukuk İslami kamusunda da var bu. Yani Sıla-i Rahim deyince bir mümin, müminler mabeynindeki birlik. Ki e, şey <coughs> ilk önce kimin hukuku diye sıralanıyor? Hukukullah. Allah'ın dediği. Hukuku Resulullah. Hukuku asfiya. Asrın müceddidi. Hukuku mutedeyn valideyn. Neyse. Dört. Kati Sıla-i Rahim. Beş. Kumar. Altı. Yalancı şah şehadetlik. Yedi. Dine zarar verecek bidalara taraftar olmak. Yani dine zarar verecek bidaları yapıyor. Kebairi yapıyor. Rezilliği yapıyor. Ama savunursa yedi kebaire giriyor. Eğer savunmasa kebaire giriyor. Ekberül kebaire girmiyor. <clears throat>
Faiz saymıyor değil mi abi?
Faizi saymıyor. Ama nereye girer o? Dine zarar verecek bidalar.
Dostunda da o şart koydu ya abi. Dine, bidalara ve dalalete kalben taraftar olmasın.
Olmasın, evet. Yani bu toplumda olduğu zaman o toplum yoktur. Yani virüs gibidir.